Arkadaşlar geldik. Hemen ya, hemen de aboneleri basmışsınız.
Evet arka
Cansınız ya, iyi ki varsınız.
Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ederiz. Bu şu an şu an bu, buradaki gizemi söyleyelim.
Bakın şimdi hani görmüş olduğunuz gibi yanında telefon var. Bakın şimdi orada Supude diye bir şey yazıyor.
Telefon.
Şimdi aklınızda tutun. Birinci harf S, ikinci harf P, üçüncü harf, ay sonuncu harf E ya. Bir S, iki P, son E. Acaba bunu Spike mi yazdı diye düşünüyoruz. Şimdi size ne- nedenini gösteriyoruz. Bakın bir S, iki P, son E, tamamdır. Şimdi yapıyoruz. Bir dakika, yanlış oldu. Bende Spike yok arkadaşlar. O yüzden buradan gösteriyorum. Bakın bir S, iki P, son E. Bu gizem hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi lütfen beğenin. Eğer bu videoya yirmi like gelirse ve bizim kanalımız kırk abone olursak sizinle FIFA, sizinle FIFA videosu, Roblox videosu, her şey göndereceğiz. İsteklerinizi belirtmeyi unutmayınız.
Bir de yorumlara bizi bize bizim istedik istedikleriniz video oyunları söylerseniz biz biz de size kalp atarız. Eğer bize abone eğer yetmiş abone olursak bütün istediğiniz oyunları oyna, oynayacağız. Bütün videoları çekeceğiz. İstediğiniz ne varsa yapacağız.
Evet arkadaşlar, arkadaşımı duyduğunuz bayağı şey yaptı.
Bizi
Görmüş olduğunuz gibi bay bay.